Herkese merhaba, ben Hidalgali. Arkadaşlar bugün YouTuber'ların kaşlarını yok edeceğiz. Aha böyle olacaklar. Bak düşünsenize benim böyle olduğumu. Yani bence hiçbir şey fark etmez. Nasıl olsa her türlü tipsiziz. Bugün Orkun Işıtmak, Enes Batur, işte birkaç tane daha YouTuber var şu an. Buraya koydum onları. Onların kaşlarını sileceğiz ve bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Bence çok farklı gelecek. Çünkü hani sürekli alıştığımız tipler ve birden kaşsız olduğu zaman bize garip geleceğini düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada benim montaj yeteneğim yok. Yani sadece kapak fotoğraflarını yapabiliyorum. Böyle yani çok fazla bir eğitimim yok ya da çok fazla bir bilgim yok bunun üstünde. Sadece benim bildiğim kadarıyla bir kaba taslak kaşlarını sileceğiz. Hani yoruma gelip de senin montaj yeteneğinin ben ta senin ben yapacağım montajında demeyin. Çünkü çok iyi değil montajım. Buradan söylüyorum. Sadece bakacağız neler olduğuna. Şimdi buradan yakınlaştırdık Orkun Işıtmak'ın kaşına. İlk sol kaşından başlayalım. Şuradan rengi seçelim. Bir dakika. Buradan şunu seçeceğim. Şimdi buradan boya şeysini seçelim. Şurayla aynı yapalım. Tamam. Tamam, bunu seçtik şimdi. Böyle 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 sileceğim burayı şimdi. Oluyor mu ki ya? Sanki bana çok fazla olmuyormuş gibi geldi ama en sonunda böyle bitirip geriye aldığımız zaman göreceğiz neler olmuş diye. Yalnız çok kaliteli değil mi ya fotoğraf? Ben aşırı beğeniyorum ya. Burayı biraz daha aydınlatalım. Şöyle makyaj gibi olsun. Şuraları böyle biraz daha aydınlatalım ama çok fazla değil. Şimdi sağ kaşa geçelim. Sağ kaşta şöyle bir şey yapalım. Şöyle biraz açık rengini aldım. Sanki bu olmayacak gibime geliyor ya böyle. Çok ümitli değilim. Ya yapıyorum ama böyle sanki geriye aldığım zaman çok kötü duracakmış gibime geliyor böyle. O yüzden biraz şüpheliyim. Video bok olmasın yani durduk yere. Geri alıyoruz. <laughs> Yani sağ kaşı pek olmadı. Yani bize göre böyle sağ tarafta olan kaşı pek güzel olmadı. Ama diğer kaşı bence tamamen oldu yani. Hatta biraz daha belki güzelleştirebilirim. Bir dakika. Şimdi şu mavi olan yerde sıkıntı var.
Tamam. Orkun Işıtmak bu kadar. Yani çok tuhaf geliyor. Sağ kaşı pek güzel olmadı. Yani ben pek güzel benzetemedim sağ tarafı ama sol tarafı cidden böyle kaşı yokmuş gibi duruyor. Bence buradaki yorumları ben size bırakayım. Siz yorum kısmına <laughs> yakışıklı mı olmuş olmamış mı onları yazarsınız. Şimdi diğer YouTuber'lara geçelim. Enes Batur ve Başak Karahan. Şimdi ikisi de artık YouTuber. Ya 500 bin 600 bin abonesi oldu Başak Karahan. Şu an tam bilmiyorum ama. O yüzden ikisinin fotoğrafını buldum. İkisini aynı fotoğrafta yapmayı deneyeceğim. İlk şöyle Başak Karahan'dan başlayalım. Başak Karahan'ın kaşlarının çok zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü ipince. Bir de benimkine bak. Şunlara bak. Kapkalın. İpince hemen 2 dakikada bitirilir gibi duruyor ama bakalım. Belki tahmin ettiğimizden daha da zor olabilir. Şöyle. Bir şey değil mi? Bu tek hamlede bitti bu. Ama çok beyazlık var gibi duruyor. Hafiften şöyle pembemsilik ekleyelim şuralara. Şu kenarlara şöyle. Ondan sonra şu rengi alalım. Şuraya 2-3 tane fırttırı fırttırı böyle verelim. Hani cidden makyaj yapıyor gibi hissediyorum kendimi ya bunu yaparken. Tamam, sol kaşı güzel oldu bence. Şimdi sağ kaşına geçelim. Şu renkte yapalım buraları. Belki mantığını çözmüştür bazı arkadaşlar. Dediğim gibi montaj yeteneğim çok iyi olmadığı için yapamıyorum pek. Hani biraz daha iyi yapsam aslında daha çok benzeyecek. Elimden bu kadar geliyor yani. Şimdi bu kaşlarını yaptım bunun ama ona bakmadan önce Enes Batur'u da yapalım. Ondan sonra ikisinin toplamına bakarız. Ha işte kaş dediğim böyle olur yani. Şu kaşlara bak. Enes Batur'un kaşsız halini cidden düşünemiyorum. Çünkü kalın kaşlı bir abimiz. Ve kaşı olmadan nasıl duracağını cidden merak ettim. Tamamdır, şimdi ikisini de geri alacağım. Bakalım nasıl bir şey elde ettik. Benzettim mi? Bu kaşlarını öyle alabildim mi? Bakalım. Geri alıyorum. Evet. <laughs> Yorum yapmak istemiyorum. Yani bu çok tuhaf durdu ya. Özellikle Enes Batur'a baksanıza. Başak Karahan zaten öcü gibi durdu. Onu çok fazla güzel yapamamışım. Ama yani <laughs> baya kötü durdu ya bunlara. Bu arada arkadaşlar diğer YouTuber'lara da geçeceğim şimdi ama geçmeden önce eğer bunu bir seri haline getireyim mi?
Yani bu videolardan biraz daha çekeyim ya da ne yapmamı isterseniz falan yorumlara siz yazın. Ona göre seri haline getiririz. Ya başka bir yerlerini, dişlerini falan sökeriz belki. Yorumlara bildirin, ben de onlara okuyarak yaparım. Evet, şimdi diğer YouTuber'larımıza geçiyoruz. Diğer YouTuber'ımız Selen Teksöz. Selen Teksöz'ün nasıl olacağını cidden şu an aşırı merak ediyorum. Yakınlaştıralım şöyle. Ben buna çok komik durur. <laughs> Çok aşırı komik duracak ya. Kaşlara baksana ipince ya. Böyle buraları aldık. Şimdi belli olmasın diye şuralara biraz daha beyazlık ekleyeceğim. Şöyle bir büyük şey yapalım. Şuralara böyle bir beyazlık veriyorum. Ki hani şurada boya gibi oldu, çok belli olmasın ama bu da biraz şey oldu ya, değişik oldu. Şu buruna da biraz beyazlık ekleyelim. Şuralara falan ekleyelim ki çok bir şey olmasın. Evet, bu çok çabuk sürdü. Bu bayağı basit oldu. Çünkü bembeyazdı her yeri. Bir dakika, şurasına bir kaydırma yapmışım. Şurayı biraz daha bir düzelteyim bence. Tam olmadı. Şurada, şuralarda böyle bir şey vardı. Tamam, şimdi geri alalım. Evet. <laughs> Bunlar bayağı bir değişik geldi. Laf etmek istemiyorum şimdi. Telif melif atarlar. Ya şimdi kendimi de yapmak istiyordum. Hani YouTuber olarak belki kendimi de koyabilirim diyordum. Yani sonuçta 10.000 abone olduk. <laughs> Kendimi de koymak istiyordum fakat video biraz uzun sürdü. Hani montajla falan kaç dakika sürdü bilmiyorum ama video biraz uzun sürdü. Eğer isterseniz ikinci seride kendimi de yaparım. Yani kendimin de kaşlarını yok ederim. Yanlış anlamayın. Yani bence eğlenceli bir <laughs> video oldu. Fakat dediğim gibi benim montaj yeteneğim çok iyi olmadığı için çok fazla güzel yapamıyorum ama böyle bir deneyim yapmış olduk en azından. Eğer seri haline getirmemi istiyorsanız like tuşuna biraz fazla basarsanız <laughs> sevinirim. Hani siz bir kişi fazla basmasın. Geçen birisi yazmış, abi 4 kere bastım yeter mi yazmış. Like atmamış olmuş, 4 kere basmış. Çok akıllı takipçilerim var, teşekkür ediyorum hepsine. Devamında işte fazla like gelirse, güzel yorumlar falan gelirse devamında çekeriz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.